Çakır dedik, Sirtaki dedik. Ne oluyor? Ponçik Yunan'ı açık daha moralini bozacağız, uykularını kaçırtacağız. Dün tanıtılan Roketsan'ın seyir füzesi, orta menzilli seyir füzemizdeki Çakır. Çakır'ın özellikleri anlat anlat bitmiyor, say say bitmiyor. Çakır'ın özelliklerinden bir diğeri dün yetmediydi, bugün devam edelim. Şimdi düşünelim ki bir tane Kızılelma havalandı. Kızılelma insansız savaş jetimiz ya da Aksungur'umuz havalandı. Kanatlarına doldurdu Çakır'dan böyle üçer beşer onar tane ve sefere gidiyor. Var bir hayali. Sefere gidiyor, görev yerine yaklaşıyor ve çakırları ateşliyor. Ateşlenen çakırlardan 4 tane 5 tane çakır ateşliyor. Bu çakırlardan bir tanesi karıştırıcı çakır. Nasıl? Sahte hedef. O önde giderken yerdeki düşman hava savunma sistemleri onu hedef olarak görüyor ve oraya odaklanıyor. Onlar oraya odaklanırken arkadan gelen diğer sürü çakırlar hepsi bir anda aynı anda ateşleniyor oraya. Onlar da o hedefi, yerdeki hava savunma sistemlerini, radar sistemlerini, düşman unsurlarını bulup, görüp ve kendi aralarında iş bölümü yapıyorlar. Diyorlar ki şimdi 4 tane 5 taneler, onların içinden bir tanesi lider, yapay zeka karar veriyor. Diyor ki hop sen Ahmet sağdan gidiyorsun. Hop sen Mehmet soldan gidiyorsun. Ben de aha da buradan dalıyorum. Tam göbeğinden. Ve ne oluyor? Düşman o sahte hedefe füzeyi yolluyor. Oraya radarlarını kilitleniyor. Diğerleri de o radarları ve hava savunma sistemlerine haşartdana gömçürterekten yerle bir ediyor. Öf, ama ne teknoloji be. Ponçik Yunan'ı pinçikleme zamanı. Ey Sirtaki! Denizlerin yeni sefiri Çakır. Çakır'a biat edin. Ya da etekleri sıkı tut, açık havalandırıcık.